Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu böyle bu dağınık odadan açmak istedim çünkü başlıktan da gördüğünüz üzere çocuk odası boyası, dekorasyonu yapacağız. Ve önce eski halini göstermek istedim size. Şimdi hani bu koltuğumuz fazlalık olduğu için burada ama çocuk odasını boyadıktan sonra <clears throat> çocuğun yani Mihrimah odasının karyolasını falan koyacağız. Düzenini yapacağız. Size öncelikle böyle bir dağınık olduğuna bakmayın. Dediğim gibi boya öncesi böyle her şeyi attık. Böyle bir oda şu anlık gördüğünüz gibi sadece çocuk odası olarak dolapları var. Onun haricinde yani koltuk vesaire var. Ama en son hali olarak çok çok güzel olacak inşallah. Beraber artık boyamayı, duvar kağıdı yapıştırmayı yapacağız. En sonda size en son düzenlenmiş halinin turunu yapacağım. Badana öncesi şöyle sulu boyasını çıkardık. Mihrimah boyasını diye. Tabii şu aslanı ben çizdim. Bunu da ablam çizdi. Mihrimah da öyle boyuyor sağını solunu. En azından badana öncesi biraz eğlensin diye ama badanadan sonra bu sulu boya tabii ki kalkacak. Çünkü badanadan sonra bir kere bunu gördüğü için devamlı yapmaya çalışabilir. Aa. Tamam hadi elini sok, sonra duvara böyle beş parmak izi yap. Sok elini ona.
Ayı bak, ayıcık.
Evet ayıcık.
Büyük ayıcık battaniye.
Öyle çıkmıyor anneciğim o.
Hayır. Hayır.
Dur el baskısı yapalım mı seninle?
Baskı.
Tamam şimdi ellerini boyayalım, oraya basalım, tamam mı? Şimdi tavanımızı boyadık. Kurumasını bekleyeceğiz birazcık. Kesikleri atmadılar. Bir de duvar rengimiz bu. Böyle olduğuna bakmayın, denemek için böyle çektik. Şimdi duvarları boyamaya başlayacağız. İlk kat boyandı, biraz kurusun diye beklediler burasını. Burayı da ikinci kat atıyorlar şu an. Bu duvar boş, bu duvara duvar kağıdı yapacağız. Zaten tavan kurudu, gayet güzel oldu.
Benimki de işte. Aynen. Hiç Nalan Usta. Nalan Usta.
Ama sana bir şey diyeyim mi Murat? Doğru söyle. Nalan olmasa bence cesaret edemezdin sen tek. Sence?
Ya edemezdiniz. Yani sen yapınca
Tek başına girişecek bir iş değil ki.
Ben de zaten hiçbir şekilde cesaret etme. Bir de temizliği var bu iş. İki çocuk.
Ya.
Bak Murat'ın boyama şekline çok laf edecek.
Zaten bir şey söyleyeyim mi? Badana değil, benim daha çok böyle temizlik işi.
Ha?
Aynen. Badana kolay baksan iki oda bitti şimdiden.
Aynen. Ben bir de böyle bitiriyorum.
Bizim zaten bir salonla koridor kaldı. Başka bir şey yok ki bir de.
Bizi salon çok var. Ben yatak odasından hiç korkmuyorum.
Yatak odasının zaten duvarı mı var? 2-3 parça. Resmen bak buhar yaptı camlar, görüyor musun? Niye acaba? Boya da herhalde ısıtıyor.
Aha, böyle
Millet o yüzden demek ki yazın yapıyor. Hani boya hemen kurusun diye, kışın kurumaz ya.
Benim yaptığım diye demiyor.
Evet, çocuk gibi duvara şöyle bir parmak atayım. Nasıl fikir, parmak izi. Zaten bu videoyu izleyenler diyecekler ki eğer çok izlenirse, az izleyenler hep benim izleyicilerim beni sevdiği için kötü bir şey demez de çok izleyenler olursa eleştirecekler beni. Utanmadım mı orada oturup onları çekmeye diyecekler. Boyamız bitti. Şimdi böyle dalgalı duruyor ama tam kurumadı. Şöyle şu duvar zaten duvar kağıdı olacak bu şekilde. Şimdi duvar kağıdı uygulamasına geçeceğiz. Duvar kağıdını yaptıktan sonra da artık yarın sonra birkaç tane sipariş vereceğiz. Halı falan. Bütün hepsini halledeceğiz. Ondan sonra en son halinde zaten göstereceğim.
çocuk boyayınca ya.
Ha, bir de güzel yapacağım.
<laughs> Vallahi ıslak.
İşte o yüzden kadın kalem koyuyor. Kalemle işaretliyor, anladın mı?
Zaten biz de işaretledik. Ha, tam şey yaptığımız tabii ki belli oldu. Islak ama ya belli oluyor biraz.
Şu an çocuk odasının son halini size göstereyim. Çok eksik var, onu söyleyeyim. Zaten son halini, yani en en son halini göstereceğim. Duvar kağıtlarını yaparken çekemedim çünkü çok şuralar falan gördüğünüz gibi kırıştı. Onları tamir etmeye uğraştım. Anca o kadar oldu. Belki yarın da kuruyacak, düzelebilir. Şırıngayla yapıştırıcı sıktım. Ondan sonra bu Mihrimah'ın yatağı olacak. Buna yatak gelecek. Nevresim vesaire alacağım. Ondan sonra komodini var zaten. Bu da burada duracak ama bu koltuk çıkacak. Salona gidecek. Camı yıkamada, perdesi daha doğrusu store perde yıkamada. Burada zaten bir masası var. Bu araba var. Bu çıkınca oraya girecek onlar. Şu kurutma makinesi çıkacak. Araya gidecek ve buraya da bir tane oyuncak sepeti koyacağım. Dolabı da zaten burada. Duvarın rengi de şimdi akşam çok belli olmuyor olabilir ama böyle grimsi bir ton. Bir de tavana da şunu yaptık. Işık kapatınca bunlar yanıyor ama yani ya biz görüyoruz ama kamerada gözükmüyor bu ışık kapatınca. Mesela şöyle bir yapayım. Yani çok belli olmuyor kamerada. Şöyle yapalım. Ya kamerada çok belli olmuyor ama çok güzel fosforlu. Bunlar parlıyor yatarken böyle. Bunlar ek de gelecek. Cam yıldızlar, cam rengi yıldızlar da var. Onları da koyacağız. Buraya ek olarak gelecek. Artı bir tane avize alacağız. Çocuk avizesi alacağız. Çocuk halısı alacağız. Bu şekilde olacak Mihrimah. Yani bu salıncak diyeceksin ki ne alaka, Mihrimah çok sevdiği için bu salıncak mecbur burada kalacak. Odaya çok uymuyor biliyorum ama. Şu da Buğra'nın salıncağı. Burası tek Mihrimah'a ait olacak şu anlık. Ama daha sonra yani bu dekorasyonları falan yapacağım. Bir 3-4 ay sonra artık zaten sonra bir kere daha çocuk odası turu çekerim büyük ihtimalle. Mihrimah bir çocuk odası gelecek. Bu Buğra'nın odası olacak. Bu takım Buğra'nın odası olacak. Mihrimah'ın odasını da şu tarafa koyacağım. Şimdilik böyle artık son dekorasyon haliyle de size göstereceğim. Turunu da ayrıntılı bir şekilde yapacağım. Çocuk odasının hala birçok eksiği var. Halısı ve perdesi gelmedi. Bu koltuk buradan çıkacak diye hala böyle dağınık duruyor. Bu yatağı yaptıracağız diye de duruyor. Onun nevresimleri vesairesi falan geldi. Size şunu da göstermek istedim. Bu da geldi. Taktık. Zaten bunları falan göstermiştim galiba. Avizesini de taktık. Şimdi bundan sonra daha böyle dekorasyon olarak yapılışını değil, en son bitmiş halini size çekeceğim. Böyle hızlı bir şekilde çekerim. Daha sonra başka bir videoda da ayrıntılı bir tur yaparım diye düşünüyorum.
Şimdi size odamızın son halini göstereceğim ama eksikler var. Şöyle göstereyim. Tavana bunları yaptık. Bunlar karanlıkta parlıyor. Bakalım videoda çıkacak mı? Yani az bir şey çıkıyor. Ama normalde daha daha parlıyor. Burada az çıkıyor. Aynalı olanlar parlamıyor. Aynalı olanlar gündüz için dekorasyon. Bunlar da origami kelebekler. Bunlar aslında biz yaptık. Kağıtları vardı. Bir dergiden çıkmıştı. Ablam yaptı onları. Ondan sonra buraya yatağa gelecek tabii ki. Kırılmıştı. Yatağını yaptıracağız. Bu arada sildim ama şuraya bir tane <laughs> parça bir şey düşmüş. Onu hemen alalım. Büyük ihtimalle mobilyaların içini de sildim ya. O ara düştü. Yani ufak tefek bir şeyler olabilir. İnce elle silmedim. Eksikler olduğu için viladayla sildim. Sonra böyle bezle daha güzel silinecek. İşte yatağı olacak. Nevresimi falan var. O geldi. Yorganına geçireceğim. Bu iki yastığı da işte üstüne koyacağız. Buradaki böyle bebeklerini buraya koyduk. Buraya evlerini koyduk. Ondan sonra bunları da buraya koyduk. Zaten duvar kağıdını göstermiştim. Ufak tefek pürüzleri var duvar kağıdında ama bu şekilde kalacak. Avizemiz şöyle. İşte bulutlar, uçak, bulutlara falan, şuradaki bulutlar uysun diye bu şekilde yaptık. Zaten odamızın perdesi buydu. Bunu yıkattırdım. Yıkattırıp taktırdık. Burada koltuk vardı bildiğiniz gibi. Koltuğu tamamen çıkardık. Burada dolabımız var. Burayı da böyle hani bu şekilde oda takımı olarak kalsın diye böyle yapmak istedim ama değişebilir tabii ki. Ondan sonra buraya Buğra'nın salıncağı, Mihriban salıncağı zaten burada. Buğra'nın salıncağını koydum. Bunlar aslında Ikea'nın kirli sepetleri. Ben böyle üçü bir arada böyle oyuncak toplamaya güzel olur diye üstüne resimler falan çizdik. Güzel olur diye bunu koydum böyle. Burasında oyun alanı yaptık işte, matı koydum. Böyle şurada bisikletiyle şey var. Onların üstündekiler gidecek. Tamamlanmadı dediğim gibi. Bisikletiyle arabası var. Belki değişiklik de yapabiliriz. Yani dolabı biraz daha itebiliriz. Arabaları buraya alabiliriz. Hani en son diğerleri geldikten sonra tamamen dekorasyonu tamamlayacağız. En son eksikler tamamlandıktan sonra işte yatağımız, halımız, işte fon perdelerimiz falan geldikten sonra çok bu videodan ayrı oda turu çekmek istiyorum. Ayrıntılı bir şekilde her şeyi göstererek.